Okunacak kitap çok zaman az mı? Yolda harcadığın vakti değerlendirmek mi istiyorsun? O zaman doğru yerdesin. Konusu Ne kanalına hoş geldin. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Haydi başlayalım. Masamızda bugün 1985'te yayımlandığında Batı Almanya'yı resmen temelinden sarsan bir kitap var. Günter Wallraff'tan En Alttakiler. Bu kitabı neden seçtiğini o kadar iyi anlıyorum ki.
Evet.
Çünkü sadece geçmişe ait bir tanıklık değil bu. Bugün bile yani farklı biçimlerde karşımıza çıkan sömürü mekanizmalarını, ön yargının ne kadar derine işleyebileceğini acımasız bir dürüstlükle seriyor gözler önüne.
Kesinlikle.
Bu derinlemesine incelemede bir gazetecinin nasıl kılık değiştirip sistemin en dibine indiğini, orada nelerle karşılaştığını ve bu cüretkar deneyimin Almanya'da ve ötesinde neleri değiştirdiğini birlikte çözümleyeceğiz. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım. Bu kitabın yarattığı etkiyi anlamak için öncelikle bunun sıradan bir araştırma olmadığını kavramak gerekiyor.
Hı hı.
Yani Wallraff ofisinde oturup istatistikleri incelemiyor ya da mağdurlarla röportaj yapmakla yetinmiyor. Gerçeğin ta kendisi olmayı seçiyor.
Bizzat yaşamayı yani.
Aynen. Bu gazetecilikte undercover dediğimiz yani gizli kimlikle yapılan bir çalışma ama Wallraff bunu bir üst seviyeye taşıyor. Tam 2 yıl boyunca Alman gazeteci GünterWallraff ölüyor ve yerine bir Türk misafir işçisi Ali Levent Sinirlioğlu doğuyor.
Bu dönüşüm süreci gerçekten akıl almaz. Sadece bir isim değişikliği de değil bu.
Değil, değil.
Notlarda detayları var. Siyah bir peruk takıyor, göz rengini değiştirmek için koyu renkli kontak lensler kullanıyor ve hatta cildini koyulaştırıyor. Fiziksel bir başkalaşım geçiriyor resmen.
Kesinlikle. Ve bu dönüşümün en ilginç yanlarından biri de dil meselesi. Yoğun bir Türkçe kursuna katılıyor ama başarılı olamıyor.
Öyle mi?
Evet, normalde bu bir engel gibi görünebilir, değil mi? Ama Wallraff bu başarısızlığı karakterinin en inandırıcı parçası haline getiriyor.
Nasıl yani?
Kendine yeni bir arka plan hikayesi yaratıyor. Yunanistan doğumlu Türk bir babanın oğlu. Bu sayede neden Türkçe bilmediğini ama neden ağır aksanlı bozuk bir Almanca konuştuğunu mükemmel bir şekilde açıklayabiliyor. Bu onun için adeta bir zırh oluyor.
Müthiş bir zeka. Sadece peruk takıp aksan yapmak bir şey ama bu kimliği gerçek dünyada sınamak bambaşka bir seviye olsa gerek. Bu Ali karakteri gerçek hayatta nasıl tutunabildi? İnanılırlığını nasıl test etti?
İşte burada kitabın belki de en unutulmaz ve en sarsıcı anlarından birini yaşıyoruz.
Merak ettim.
Rolünü en beklenmedik, en mahrem yerde test ediyor. Kendi ailesinin yanında. Ali kılığındayken evine gidiyor.
O sırada misafirlikte olan kendi öz annesi onu tanımıyor.
Ciddi misin?
Sadece tanımamakla kalmıyor, Ali olarak onunla sohbet ediyor, aynı odada bulunuyorlar. Bir süre sonra Wallraff odadan çıkıp kendi kimliğiyle yani Günter olarak geri dönüyor, annesi ona dönüp şunu söylüyor.
Ne diyor?
Az önceki ne kadar sevimsiz bir insandı. O adama sakın güvenme, sana zarar verir.
İnanılır gibi değil. Kendi öz annesi bu detayın beni ne kadar sarstığını anlatamam.
Çok ağır.
Yıllarca büyüttüğü, her halini bildiği oğlunu sadece dış görünüşü ve aksanı yüzünden tehlikeli ve sevimsiz olarak etiketliyor. Bu, yaşayacağı 2 yılın ne kadar acımasız olacağının en net özeti gibi.
Aynen öyle. Bu an Wallraff için çok acı ama aynı zamanda rolünün ne kadar başarılı olduğunun da kanıtı. Annesinin bu tepkisi toplumdaki ön yargıların ne kadar bilinç dışı, ne kadar derine işlemiş ve ne kadar otomatik olduğunu gösteriyor.
Evet.
Tehlike sadece sokakta ya da fabrikada değil, en yakınımızdakilerin zihninde bile pusuya yatmış durumda. Bu olay, Wallraff'a bu yolculukta yalnız olmadığını ama Ali olarak tamamen yalnız olacağını gösteren trajik bir an.
Peki, bu kusursuz ama bir o kadar da lanetli kimlikle sisteme ilk adımını attığında ne oluyor? Bu önyargı duvarına herhalde anında çarpıyordur. İş ve ev arama süreci nasıl işliyor?
Tam olarak dediğin gibi duvara çarpıyor. Gazete ilanlarına bakıyor, en temel ihtiyaçlar için telefon açıyor. Aldığı cevaplar hep aynı kalıpta.
Nedir onlar?
Sadece Almanlara, "Türk istemiyoruz, yabancılar aramasın." İş başvuru formuna uyruğunu Türk yazdığı an, yeteneklerinin, tecrübesinin hiçbir önemi kalmıyor. Daha tek bir cümle kurmasına fırsat verilmeden kapı yüzüne kapanıyor.
Yani daha en başından adam daha iş aramaya, ev tutmaya çalışırken önüne bir duvar çekiliyor. Sistemin içine girmesine bile izin verilmiyor. Görünmez bir yabancılar giremez tabelası var sanki her yerde.
Kesinlikle. Resmi kanallar, yani yasal ve güvenceli yollar ona tamamen kapalı. Bu durum onu ve onun gibi binlercesini nereye itiyor? Mecburen karanlık işçi simsarlarının, kayıt dışı çalışan aracıların eline düşüyor.
Sömürü çarkı daha orada dönmeye başlıyor.
Aynen. Daha en başından en temel ihtiyaçlar seviyesinde başlıyor. Bu aracılar üzerinden bulabildiği işlerse sigortasız, güvencesiz, insan onurunu hiçe sayan işler oluyor.
Ve bulduğu işler, kaynaklardaki tanımlamalar gerçekten insanın kanını donduruyor. Özellikle ağır sanayide Thyssen Çelik Fabrikası'ndaki deneyimi çok çarpıcı. Orada nasıl bir düzenle karşılaşıyor Ali?
Thyssen, o dönemin Alman ekonomik mucizesinin sembollerinden biri. Ama Wallraff, o parlak vitrinin arkasındaki karanlığı gösteriyor bize. Göçmen işçiler, Almanların yapmayı reddettiği en kirli, en tehlikeli ve fiziksel olarak en yıpratıcı işlere sistematik olarak yönlendiriliyor.
En dibe yani.
En dibe.
Yüksek fırınların yanında, aşırı sıcakta, zehirli kimyasal dumanların ve sağır edici bir gürültünün içinde çalışıyorlar. En temel koruyucu ekipmanlar, mesela bir maske veya baret bile onlara çok görülüyor.
Baret'le ilgili anlattığı o olay, sistemin işleyişini tek bir sahnede özetliyor aslında.
Evet, inanılmaz bir an o. Kendisi düşen metal parçalarından korunmak için cebinden para verip bir baret alıyor. Çünkü şirket sağlamıyor.
Kendi canını korumak için.
Tabii. Bir gün bir Alman işçi baretini evde unutuyor. Ustabaşı Ali'nin yanıma gelip baretini o Alman arkadaşa ver diyor. Wallraff, ama bu benim, ben aldım diye itiraz edince aldığı cevap net. Ya verirsin ya da kapı orada. Anında işten atılırsın.
Bu sadece bir baret meselesi değil, değil mi? Aslında senin can güvenliğin, bir Almanın o anki konforundan ya da unutkanlığından daha değersiz demenin bir yolu bu. Hiyerarşinin en acımasız hali.
Tam olarak bu. Bir Türk işçinin hayatı unutulmuş bir baret kadar bile değerli görülmüyor o sistemde. Bu durumun fiziksel sonuçları da korkunç.
Öyle olmalı.
Wallraff, bu deneye başlamadan önce ciddi antrenmanlı, 2 saat 50 dakikada maraton koşabilen bir sporcu. Thyssen'de geçirdiği sadece birkaç ayın sonunda sağlığı o kadar bozuluyor ki en fazla 15 dakika koşabilir hale geliyor. Ciğerleri, kasları, tüm vücudu tükeniyor.
Bir insanın bedenini bu kadar kısa sürede bu denli tüketebilen bir sistemden bahsediyoruz. Bu sadece sömürü değil, kelimenin tam anlamıyla insanı öğütmek. Ve bu sadece Thyssen'a özgü bir durum değil anladığım kadarıyla.
Hayır, kesinlikle değil. Bu sömürü modelini farklı sektörlerde de belgeliyor. Mesela McDonald's'ta çalışıyor.
Orada durum nasıl?
Müşteriye dönük o meşhur güler yüzlü, temiz vitrinin arkasında, mutfakta korkunç bir hız, çalışanlara yönelik sürekli bir baskı ve hijyen kurallarının sistematik olarak ihlal edildiği bir kaos ortamı olduğunu ortaya koyuyor. İnşaat sektöründe ise durum daha da vahim. En temel iş güvenliği önlemlerinin bile alınmadığı, iş kazalarının günlük rutinin bir parçası olduğu tamamen kayıt dışı bir dünyayla karşılaşıyor.
Kaynaklardaki belki de en şok edici bölüm nükleer santrallerle ilgili olanı, bu gerçekten başka bir seviye.
Evet, bu sömürünün zirve yaptığı nokta. Wallraff, özellikle kaçak göçmenlerin veya oturum izni olmayan Türk işçilerinin hiçbir Almanın girmeyi kabul etmeyeceği yüksek radyasyonlu, aşırı tehlikeli temizlik işlerine gönderildiğini belgeliyor.
Vay be!
Bu insanlar kelimenin tam anlamıyla gözden çıkarılabilir olarak görülüyor. Çünkü kayıtları yok, kimlikleri yok. Hastalanırlarsa, kanser olurlarsa veya ölürlerse kimse onların hesabını sormayacak. Onlar sistemin hayaletleri.
Çalışma hayatı bu kadar korkunçken mesai bitince sığınabildikleri bir ev var mı peki? Yaşam koşulları nasıldı?
Ev demek çok zor. Barınma koşulları da en az çalışma koşulları kadar insanlık dışı.
Genellikle 6-8 kişinin, hatta bazen daha fazlasının havasız, rutubetli, tek bir odada kaldığı pansiyonlarda yaşıyor.
Hep birlikte.
Evet. Yatakların vardiya usulü kullanıldığı yerler var. Yani biri gece vardiyasında işteyken diğeri onun yatağında uyuyor. Mahremiyet sıfır. Hastalanmak ise tam bir lüks.
Neden?
Çünkü rapor almak anında işten atılmakla eşdeğer. Doktora gittiklerinde ise ya dil bariyeri ya da doğrudan ırkçı yaklaşımlar yüzünden şikayetleri dinlenmiyor, bir ağrı kesici verilip geri gönderiliyorlar.
Fiziksel zorluklar bir yana, bu psikolojik baskı belki de daha yıpratıcıdır. Sürekli olarak değersiz olduğunun, istenmediğinin, bir domuz ya da pislik olduğunun yüzüne vurulması, insanın ruh sağlığını nasıl koruyabildiğini aklım almıyor.
Koruyamıyorlar zaten. Bu sistematik bir psikolojik şiddet. İş yerinde duyduğu hitaplar normalleşmiş durumda. Pis yabancı, Türk domuzu, geri zekalı Ali, kokuşmuş Türk. Bunlar öfke anında söylenen şeyler değil, gündelik iletişim dilinin bir parçası haline gelmiş.
Korkunç.
Bu sadece sözlü hakaretle de kalmıyor, tam bir sosyal tecrit uygulanıyor. Aynı işi yaptığı Alman işçiler kantinde onunla aynı masaya oturmuyor. Otobüste yanı boş olmasına rağmen kimse yanına yaklaşmıyor, sanki vebalıymış gibi ondan kaçıyorlar.
Bu nefretin ne kadar sıradanlaştığını gösteren o fıkra detayı da çok çarpıcı. Toplumun hafızasına, gündelik şakalarına bile sinmiş bir ırkçılıktan bahsediyoruz.
Evet, kantin duvarlarına yazılan "Türkler dışarı, Almanya Almanlarındır" gibi sloganların yanı sıra bu nefretin fıkralarla normalleştirilmesi de söz konusu. Kitapta anlattığı bir fıkra var.
Dinliyorum.
Almanın biri köpeğiyle gezen bir Türk'e "Bu domuzun yanında nereye böyle?" diye laf atıyor. Türk, "Bu domuz değil, Alman köpeği" diye cevap verince Alman "Sana sormadım" diyor. Bu, o dönemdeki bakış açısını, Türklere yönelik insan dışılaştırmayı çok acı bir şekilde özetliyor.
2 yıl boyunca bu cehennemi yaşadıktan sonra Wallraff kimliğini ifşa ediyor ve kitap yayımlanıyor. Almanya'da nasıl bir tepkiyle karşılaşıyor?
Kitap, Almanya'nın üstüne atılmış bir bomba gibi patlıyor. Toplum tam anlamıyla ikiye bölünüyor. Bir kesim, aydınlar, sendikacılar, öğrenciler onu demokrasinin vicdanı, cesur bir kahraman olarak selamlıyor ama diğer
Evet.
yanda suçlanan dev şirketler, muhafazakar politikacılar ve medyanın önemli bir kısmı Wallraff'a karşı büyük bir karalama kampanyası başlatıyor. İddiaların iftira, abartı ve Almanya'yı karalamaya yönelik bir komplo olduğunu söylüyorlar.
Peki ya hikayeleri anlatılanlar, göçmen toplulukları bu kitabı nasıl karşılıyor?
İşte onlar için kitabın anlamı çok daha derin ve kişiseldi.
Yıllardır yaşadıkları, anlatmaya çalıştıkları ama kimseyi inandıramadıkları, sürekli abartıyorsunuz diye küçümsenen acılarının nihayet saygın bir Alman gazeteci tarafından inkar edilemez kanıtlarla ortaya konulmasıydı.
Sesleri duyulmuş oldu yani.
Aynen öyle. Onların ortak tepkisi kaynaklarda da belirtildiği gibi şuydu: Bizim yaşadıklarımızı nihayet biri yazdı. Bu onlar için muazzam bir psikolojik rahatlama, bir meşruiyet ve görülme anıydı. Seslerinin duyulmasıydı.
Bir kitabın bu kadar ses getirmesi inanılmaz ama endişem şu ki bu tür toplumsal şoklar genellikle saman alevi gibi oluyor. Medyada bir hafta, bir ay konuşuluyor, sonra herkes unutuyor ve sistem kaldığı yerden devam ediyor. Bu kitapta gerçekten kalıcı bir şeyler değişti mi yoksa sadece vicdanları bir süreliğine mi rahatlattı?
Çok yerinde bir soru. Ama hayır, bu kitap sadece bir saman alevi olmadı. Yarattığı kamuoyu baskısı o kadar büyüktü ki somut sonuçlar doğurdu.
Ne gibi mesela?
Sendikalar ve siyasetçiler harekete geçmek zorunda kaldı. Çalışma koşullarının denetlenmesi, özellikle taşeron ve aracı firmalar üzerindeki kontrollerin artırılması yönünde yeni yasal düzenlemeler için ciddi bir baskı unsuru oldu. Hatta kitapta adı geçen Thyssen gibi dev firmalar prestijlerini kurtarmak için bazı kaçak işçileri kadroya almak zorunda kaldılar. Elbette her şeyi bir anda çözmedi ama önemli bir gedik açtı.
Wallraff'ın kişisel olarak üstlendiği sorumluluk da takdire şayan. Sadece ifşa edip kenara çekilmiyor.
Kesinlikle bu onu diğer birçok gazeteciden ayıran bir özellik. Kitaptan kazandığı paranın tamamıyla Zusammenleben yani Birlikte Yaşamak adında bir vakıf kuruyor.
Harika bir şey.
Vatandaşlarına ve ailelerine insanca yaşayabilecekleri temiz, güvenli evler sağlaması. Bu sadece bir durumu ifşa etmekle kalmayıp, o durumun kurbanları için bizzat sorumluluk aldığını gösteren çok güçlü bir duruş.
Evet.
Yıllar sonra verdiği bir röportajda hala "Ben Ali'nin bir parçasıyım" diyor. Bu deneyim onu o kadar derinden şekillendirmiş ki o rol onun için bir kimlik parçası haline gelmiş.
Peki, tüm bu anlattıklarımızı toparlarsak, neredeyse 40 yıl önce yazılmış, 1980'lerin Almanya'sını anlatan En Alttakiler bugün bize ne anlatıyor?
Bu kitabın neden hala bu kadar güçlü olduğunu anlamak için akademik kaynakların kullandığı bir kavrama bakabiliriz. Madun ya da İngilizce'deki subaltern kavramı.
Nedir o?
Bu sadece ezilen ya da sömürülen demek değil. Madun aynı zamanda sesi duyulmayan, temsil edilmeyen, hikayesi anlatılmayan, toplumun en altındaki görünmez kitle demek. Varlar ama yok sayılıyorlar.
Wallraff'ın yaptığı en büyük şey bu görünmez kitleye bir yüz, bir kimlik ve en önemlisi duyulabilir bir ses vermekti.
Yani bu kitap sadece tarihi bir belge değil, aslında görünmez emek, ırkçılık ve sömürü mekanizmaları üzerine yazılmış evrensel bir metin.
Tam olarak öyle.
Wallraff'ın deşifre ettiği o sistem, yani toplumun en savunmasız kesimini bul, onu en ağır ve tehlikeli işlerde en düşük ücrete çalıştır, bunu yaparken de onu sosyal ve psikolojik olarak aşağılayarak sesini kıs, ne yazık ki sadece 1980'lerin Almanya'sına özgü değil.
Hiç değil. İsimler değişiyor, milletler değişiyor, sektörler değişiyor ama o sömürü çarkının temel mantığı ne yazık ki varlığını sürdürüyor.
Öyleyse bu derinlemesine incelemeyi şu düşünceyle noktalayalım. Aradan yaklaşık 40 yıl geçti. Wallraff'ın tuttuğu ayna bugün toplumlarımıza çevrildiğinde neyi yansıtıyor? Günümüzün en alttakileri kimler? Belki de bu kitap en çok kendi etrafımıza, kendi şehirlerimize ve onun görünmez kıldığı sesini duymadığımız insanlara bakmamız için bize rahatsız edici ama bir o kadar da gerekli bir hatırlatma yapıyor oluyor. Bu üzerine düşünmen için sana bıraktığımız bir soru. Bizden şimdilik bu kadar. Eğer senin de aklında keşke bunun da özetini dinlesem dediğin kitaplar varsa yorumlara yazmayı unutma. Belki bir sonraki içeriğimiz senin önerdiğin kitap olur. Sevgiyle ve sağlıkla kal.